Merhaba oğlum. Mutlu. Mutlu. Ne yapıyorsun oğlum? Diego. Mutlu diyorum, sen cevap veriyorsun Diego. Evet, kedilerimizin üçü bir yerde arkadaşlar. Mutlu arkadaş. Takıntılı bir arkadaştır. Her mamayı yemez. Oğlum. Daha aferin benim oğluma. Evet, evet benim oğluma. Diego hemen hemen her şeyi yer. Ekmeğe bayılır, ekmek içine. Evet, sen değildin değil mi? Yok yok, bu ekmeğin kabuğunu yer sadece, içini yemez. Kabuğunu yer. İçine şuradaki arkadaş yer. O şu an uyuyor. Gece? <laughs> Gece. Gece. Kış. Ne yapıyorsun kış? Ha benim güzel kızım. Gece. Ay gözlerini göster, gözlerini. Güzel gözler. Evdeki en uysal mazlum kedimiz bu. Çok uysal. Kendileri gece olur. Evet, en fırlama kedimiz de bu. Diego. Her şeye salça olur. Gel buraya. Bak bir yerlere salça olmaya gidiyor yine. <laughs> Evet, gece çok tatlı ve uysal bir kedimiz. Mutlu da kendi halinde bir kedicik. Değil mi oğlum? Hı? Oğlum? Ha benim akıllı oğlum. Evet. Evet benim oğlum. Mutlu'yla Diego pek anlaşamıyorlar. İkisi de erkek. Mutlu kısırlaştırılmış. Tamam. Mutlu da çok sevmeye gelmiyor. Hemen. Ne oldu oğlum? Hı? Sağ solu belli olmuyor Mutlu Efendi'nin. Sevdik oğlum, bir şey yapmadık. İstemiyorum bazen ellemiyoruz. İstemiyor yani. Karnını sevdirmeyi. İstemiyor musun? Seveyim mi? Yok. Seveyim mi oğlum biraz? Evet. Diego koş oğlum. Koş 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 Diego. Bak. <laughs> Diego. Ne yapıyorsun? Diego. Lan oğlum yemin ediyorum tam fırlamasın lan. He? Evet. Gel oğlum. Gel. Koş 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 koş. Yaramaz Diego. Yaramaz. Sen çok yaramaz. Çok. Aa benim güzel kızım hadi. Kapatıyorum. Hoşça kalın. Üçü bir yerde kediler. Hadi bakalım. Bay bay. Bay bay. Mutlu Efendi. Hadi final seninle yapalım. Hoşça kal.
Bir yakın plan girelim Mutlu Efendi'ye. Bakayım gözlerine. Evet, güzel.